Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uçan Balıkçı kanalıma hoş geldiniz. Ben Süleyman. Bugün sizlere lrf avlarının vazgeçilmezi kokulu silikon kurtların nasıl av yaptığımı kısaca anlatacağım. Hırsız nasıl bağlıyorum onu anlatacağım. Daha sonrasında da yaptığım avlardan birkaç tane video koyup videoyu bitireceğim. Umarım beğenirsiniz. Umarım güzel bir içerik olur. Umarım faydalı bir içerik olur. Amacım yeni başlayan arkadaşlara ya da bilgi sahibi olmak isteyen arkadaşlara biraz yardımcı olabilmek elimden geldiğince. Ha, ben çok mu biliyorum? Yok, çok da bilmiyorum. Bildiğim kadarını, en azından benim bildiğim seviyeye kadar olan kısmını insanlara aktarmak için böyle bir işe kalkıştım diyelim. Arkadaşlar hemen hırsız bağlamayla başlayalım. Çünkü video çok uzun olsun istemiyorum. Kullanacağımız malzemeler eski, kullanmadığınız ip, halka iğneler. Ya siz normal iğne de kullanabilirsiniz. Benim tercihim halka iğne. Ben 8 numara kullanıyorum avlarda. Ama istediğiniz büyüklükte iğneleri seçip siz de ona göre bağlayabilirsiniz. Kullanacağım ip de büyük ihtimal herhalde 10'luk falan gibi görünüyor. Öyle hatırlıyorum bu ip. Bayağı da bir eski bir ip. Jiketimiz var. Ve hepsini, stoperimiz var. Olmazsa olmaz. Jiketteki iğneye takmak için hepsini yaptıktan sonra da silikona nasıl bağlıyoruz onu göstereceğim. Arkadaşlar bir de şu sinek rahat verirse eğer. Şimdi hırsız bağlamaya geçelim arkadaşlar. Şöyle iki ucunu birleştirdik. Tam gelecek şekilde ipimizi ikiye katladık. Şu şekilde uçları birleşik. Diğer ucu alıyoruz ve iğnemizin halkasından geçireceğiz. Hop. Şöyle iğnemizin halkasından hop geçirdik. Şimdi şöyle söyleyeyim. Jiketinize taktıktan sonra silikona taktınız. Buraya da jikete bağlayacaksınız. Yani şu mesafe silikon boyunuza göre ayarlamanız lazım. Yani yaklaşık Mesela 11 santimlik ben şu silikonu kullanacaksam bunu önce bir jiket boyunu koyup mesela atıyorum şuraya kadar jiket boyu, ondan sonrasında benim silikonumun boyu olacak şu şekilde. Kuyruğa yakın bir yere kadar olması önemli. Çünkü çok kısa silikon da bir işe yaramaz. Çok uzun silikon da bir işe yaramaz. Tam kuyruk yakın olsa bizim için daha iyi olur. En azından ben öyle yapıyorum. Ben ölçtüm şimdi. İğnemi bağlayacağım. Şu şekilde normal olta düğümü atacak şekilde yuvarlağımı yaptım. Bu ip de biraz kötüymüş. Bununla <clears throat> düğümler zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Hadi bir de benden olsun 6. Normalde 5'te bırakıyorum ama düğümümüzü attık. Şu kalan fazladan ipimizi çektik. Şuradan da şöyle boşluğunu alıp şöyle hoppa. Şimdi şuradan makasla da güzelce bir düğümümüzü gerdirelim ki şöyle gayet güzel oldu. Şu fazlalığımızı keselim şimdi. O kalan kısmı yakarız. Tamam. Şöyle bir tane hırsızımız oldu arkadaşlar. Şimdi buna bir tane stoper takıyoruz. Stoperler bu şekilde hazır olarak satılır zaten. Şöyle stoperin halkasından geçiriyoruz. Bakın. Şöyle. Hoppa. Çıktı. Bu kadar basit. Şöyle. Hırsızımızı bağladık. Şimdi jiket. Jiketleri mafsallı, yani hareketli jiket kullananlar var. Gayet de avcı olduğunu düşünüyorum ben de. Ben de kullandım. Ama şu anda elimde yok. Diğer jiketlerle av yapıyorum. Onlar da gayet güzel çalışıyor. Seçim sizin. Ama jiket kullanımında bu silikonlarda kullanımda şunu söyleyeceğim size. Mesela şu şekilde mesela silikonu tutmak için böyle yeri olan jiketleri tavsiye etmiyorum pek. Neden? Bu silikonlar çünkü çok hassas ve hemen yırtılıyor. Şu şekilde kullanıyorum ben. Arkası şöyle hafif bir tane çıkıntısı var. O da tutmaya yetiyor zaten fazlasıyla. Silikonumuzu da yırtmıyoruz bu şekilde. Şimdi silikonumu aldım.
Başından geçirdim. Şöyle mesafeye göre jiketimin çıkarttım. Silikonumu taktım. Silikonumuz şu şekilde jiketimizde. Gelelim yaptığımız hırsıza. Hoppa. Şu şekilde taktık. Stoperini güzelce sıkıyoruz. Dibine çektik şöyle stoper arkadaşlar. Olay budur. Silikon boyuna göre çok güzel olmuş. Tam bir istediğim kuyruğa yakın bir yerde şu şekilde. Tam balığın alacağı mesafede. Ben genelde arkadaşlar şöyle kuyruğa yakın bir yerden çıkartıyorum. İğnemi şöyle takıyorum. Çıkartıyorum. Benim yani şahsi, farklı kullananlar da olabilir. Benim kullanım şeklim hırsızdı. Şu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar hırsız iğnemizi silikona takımını, jiketi takımını bu şekilde gösterdik. Videoyu böyle sonlandıracağım. Devamında yaptığım avları, aksiyon örneklerini izleyebilirsiniz. Şimdiden destek olduğunuz, abone olduğunuz, beğendiğiniz ve yorum attığınız için teşekkür ederim. Peşinde olana, emek veren herkese rastgele. Kendinize iyi bakın. O zaman ilk atışımızı atalım. Sonra duruma göre bakarız. Esintiye rağmen güzel gitti. İlk birkaç atışta anlatayım nasıl av yapıyorum. Arkadaşlar balık varsa zaten vurmama ihtimali yok. Özellikle bu renge. Balık varsa vuruyor. Hani birkaç kere aynı yere attınız vurmuyorsa yer değiştirin. Biraz sağa biraz sola. İndirdik dibe. Şöyle küçük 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 bir vuruş, dikkat çeksin. Yemimiz görünsün. Küçük şöyle. Balığın dikkatini çekelim. Aldık. Hoppa. İlk atışımızda aldık balığımızı. Hoppa. Şöyle gösterelim. Demek ki hırsızı değiştirmek işe yaramış. Ve buradan çekelim.
İşin garip tarafı direkt kafadan almış. Güzel başlangıç yaptık arkadaşlar. Şeyi çözmek biraz zaman aldı. Dolaşığını. Şöyle aldığımız yerden devam edelim. Aslında çok iyi denk geldi ilk atışta balığı almak. Hem motivasyon açısından benim için, hem de tam böyle dediğimin üzerine şöyle zıplattım, bıraktım. Dediğim gibi amaç dikkat çekmek. Hop, boş geçtik. Her atışta balık alacak olursak keyif kalmaz değil mi? Şöyle atalım bakalım. Hoppa. Zıplattım. Bekliyorum. Bir daha zıplatalım şöyle. Biraz daha bekleyelim. Aa, çok güzel bir vuruş aldık. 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 Vuruş geldi. Balık da geldi. <laughs> Aa, yaladerma. Oldu. Koyalım. Kendisi düştü zaten. Aa, bu atış balık alır aga. Ama oha, vallahi aldı lan. Oğlum ben şaka yaptıydım lan. Yok artık ya. <laughs> Oğlum şaka yaptım lan.
Vallahi. <laughs> Niye üstüne alındın sen kardeş? Ya vallahi çok da iyi boy ha. Dur dur. Kaçırmayalım bunları. Oo. Bu vuruş çok fenaydı işte. Vuruşlar sertleşti. İğnemiz sağlam. Hadi bakalım. Şimdi alıyoruz balığı. Evet. Kaçmadan. Çok iyisin be. Lanet girsin. <laughs> Gel lan buraya. Bu sefer aldık. Hoppa. <laughs> Çok ufak bir mırmırcık. Meriç.
Atabilir miyim?
Evet. Al.
Hayır, ben atsam. Please ben.
Dur o zaman.
Aa.
Tamam, bunu Meriç atsın, olur mu Arisya? Gel. Oradan. Elini tutuver böyle.
<laughs>
Hadi bakın, yoksa kayar. Hı. <laughs> Kendisi gitti zaten.